Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda... İsim neydi tatlım?
Merve Yalçın.
YouTube'a yeni mi başladın?
Evet.
Kaç abonem var?
Bilmiyorum. Hiç yok.
<laughs> Oğlum çok ciddi girdim.
Abonem yok.
Neye uğradım şimdi?
<laughs> Gerçekten Merve Hanım dedi.
Neyim Burak Bilgin edasıyla girdim resmen.
<laughs>
Hanım kanalıma hoş geldin.
Hoş buldum. En sevdiğim kanal.
Oh oh oh.
Takipçinim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır Merve ile baş başa bir video çekmiyorduk ki haftaya bir videomuz geliyor.
Bu konu hakkında hiç konuşmak istemiyorum. Lütfen beni zorlamayın.
Arkadaşlar Merve'ye bu zamana kadar yapılan bütün kışkırtmaları unutun.
Gerçekten. Unutun.
Ve itiraf ediyorum Merve, gördüklerin gerçekten gerçek kanka.
Hayatım. Öyle bir şey varsa zaten <laughs> arkadaşlar yani benim için bir El Fatiha okursanız gerçekten teşekkür ederim. Çünkü gerçekten bu arada ben e, korkmam. Korkutmayı çok severim. Hayatımda ilk defa biri beni korkuttu ve korkmak değil bu sadece.
<laughs>
Altıma sıçtım.
Videonun başında size bir cümle kurdum, onu izlerken göreceksiniz. Merve az önce cümlemi tamamladı zaten.
Kesinlikle. Ne yapacağız şimdi Cemoş?
Ne yapıyoruz anlatıyorum. Bugün seninle arkamızda bir tane çarkımız var. Birden yirmi dörde kadar sayılar var.
Evet.
Sen çeviriyorsun. Her sayı bir ceza.
Ee, yapmama şansımız var mı?
Yapmazsan kaybedersin.
Kaybetmeyi sevmem Cemoş.
Benim kanalımdaysan zaten sevmeyeceksin Merve.
Sevmemem gerek.
O zaman direkt çok fazla makara çevirdik. Biz zaten bıraksalar sabaha kadar konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Artık videoya geçelim.
Tamam.
Ben mi başlayayım sen mi başlayayım? Burası benim kanalım, ben başlarım.
Oo. Acaba ne gelecek? Allah'ım inşallah havuza atlama cezasıdır.
on.
Dokuz.
on mu?
Dokuz.
Geldi.
Dokuz.
dokuz. Allah'ım Allah'ım neden bu kadar mutluyum içimde. Çekiyorum.
Çek bakalım. Oh, oh. İyi ki bunu ben, iyi ki bu bana gelmedi.
Ne çıktı? Sirke şat.
Abi, gel, arkadaşlar gerçekten dedim ki inşallah bana sirke mirke içirmezler. Ve Cemre sonunda geldi.
Kokacağım şimdi. Hoh yapacağım, bayılacaksın. Arkadaşlar ya of hayır ya. Geldi. Başımın tatlı belası.
Koklayabilir miyim diyeceğim, kokusu buraya geliyor.
Ne ne korpası bu?
Ne? Ney mi?
Ney?
Ne korpası?
Korpa ne?
Kolpa mı?
<laughs> Bu sirke.
O kadar etkili ki kafası şimdiden geldi.
<laughs> Hocam. Kusam mı hocam? Yut. Su ver, su su su. Su yok mu su? O da sprey var ağzına sıkalım mı? <laughs> İyi misin? Uf konuşma. İyi misin?
Sirke bu kadar kötü bir şey mi ya?
Evet. <laughs> Çok kötü bir şey.
Nasıl yani?
<laughs> Ben bu kokuyla devam edemeyeceğim arkadaşlar videoya. Ben gerçekten, gerçekten gidiyorum.
Nasıl? Bu kadar kötü mü kokuyor? Vallahi bir dişimi falan fırçalayayım, böyle devam edelim.
Leş leş.
Baksana. <laughs> Çok iğrenç. Arkadaşlar biliyorsunuz ki az önce Merve ile beraber videodayken sirke içtim ve gerçekten sirkenin kokusunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ben de rahatsız olmuştum, Merve de rahatsız oldu. Bu yüzden dişlerimi fırçalama kararı aldım ve dedim ki dişlerimi fırçalarken sizi bu tatlı mı tatlı diş fırçamla tanıştırmak istedim. Baksanıza ne kadar şık duruyor. Dişlerimi fırçalamaya geçmeden önce size bunun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü tahmin ettiğiniz gibi sıradan bir diş fırçası değil. Böyle anlaşılabilir bir dokunmatik ekrana sahip. Buradan da modlarını değiştirebiliyorsunuz. Ne özelliği var diye merak ediyorsanız da temizleme, beyazlatma, masaj yapma gibi özelliği var arkadaşlar. Ayrıca bu ekrandan da fırçalama sonuçlarını gözlemleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki fırçalamamın sonucu mesela. Bir de diş fırçamızın mobil uygulaması mevcut arkadaşlar. X Pro'nun uygulamasında kullanıcıların diş yapılarına göre doğru fırçalamayı bulabilmeleri için yirmiden fazla plan bulunmakta. Örneğin diyetinize, diş yapınıza, yaşam alışkanlıklarınıza veya diş teli kullanıyorsanız ona göre planınızı özelleştirebiliyorsunuz. X Pro'nun kör nokta izleyici özelliği ile diğer statik diş fırçalarından farklı olarak daha kapsamlı bir ağız temizliği yapabilirsiniz. Kör nokta izleme sonuçlarını anında ekrandan kontrol edebilir ve müdahale edebilirsiniz. Statik bir diş fırçasından farklı olarak akıllı bir yapıya sahip olan X Pro kalitesi ve teknolojisiyle beni oldukça mutlu etti. Siz de eğer ürünü beğendiyseniz on dokuz ve yirmi bir Şubat tarihleri arasında kampanyalı fiyat üzerinden satın alabilir, ağız bakımınızı özelleştirebilirsiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur kötü bir şey gelmesin. on dokuz.
on dokuz.
Geldi.
Hazır değilim. Ne ne? Instagram'daki son aramalar.
Sıçtık. <laughs>
Telefonunu çıkar, telefonunu çıkar. Bir çıkarıyorsun.
Çıkmıyor ki. Ben hep siliyorum çünkü.
Çıkar.
Bakın. Hiçbir
Nasıl ya?
Nasıl ya?
şey yok. Bekle, internetim çekmiyor galiba, bir saniye.
Nasıl ya? Bence internetin çekmiyor mu yine sen? Yo. Bende de mi öyle oluyor? Yo, bende gayet net çıkıyordur bakayım.
En yeniler Cemre Solmaz çıkıyor. Ben kimseye yaratmıyorum. Ve ben fake hesabımdan bakıyorum herkese. Burayı kullanmıyorum asla birilerine bakmak için.
Bak bak. Özürlü Cemre'ninkine baksana bir.
Onun avradını iyi ki sana çıkmadı bu.
<laughs> Gerçekten haklısın. Fake hesabımınkini göster göstereyim mi? Göstermeyeyim bence.
Gerek yok bence. <laughs> Arkadaşlar en son magazin sucuğa bakmış.
Bence de gerek yok kanka.
<laughs>
Evet gerçekten. En son magazin TikTok ve magazin Cansu'ca bir de ismini vermek istemediğimiz bir arkadaşa bakmışız ama zaten ben fake'imi çok da kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi. Instagram'ı gerçekten kullanmıyorum bu arada. Birilerinin hesabına bakmak için.
Ne demek Instagram kullanmıyorum? Arkadaşlar burada bir yerde Merve'nin Instagram hesabını bulabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın, artık kullanacak.
Bulabilirsiniz. Kullanıyorum artık.
Artık kullanacak çünkü.
<laughs> Kullanmaya başladık. Geldi.
Geldi.
on iki, on ikide duracak, on ikide duracak, on ikide duracak.
Geldi.
Olamaz!
Sen var ya sen bilmişsin. Ne? Neydi o?
Müneccimim, büyücüyüm.
Müneccim ne? Kanka Allah aşkına.
Gerçekten on ikide durdu.
Söyle, söyle ne olacak, ne olacak? Söyle Allah aşkına ne olacak? Geldi bu arada.
Altıncı isim. Allah'ım çok kuvvetli.
Allah aşkına şu altıncı hissini bir önüne bir kullan.
Evet, kimin ne düşünmüşse çıktı zaten arkadaşlar. O yüzden altıncı isim görüyorsunuz burada.
Bana hiçbir zaman güzel bir şey gelmeyecek. Bu hayattan hep belamı bulacağım ben, inanıyorum.
Galiba hep bir şeyler yiyeceksin.
Videoya kelepçeyle devam et. Bak ben dedim abi, ben var ya hayata acı çekmeye, ızdırap çekmeye, bu hayatta. Aa, bunu takarken aklıma bir replik geldi. Senle gene bir videomuz vardı, hatırlıyor musun? Bana soruyorsun tek suçun ne? Ben de diyorum ki sevmek!
Sevmek!
Ne yaptın?
Beraber kelepçelenelim.
Anca beraber kanca beraber.
Önce beraber.
E çarkı nasıl çevireceksiniz şimdi?
Böyle.
Böyle burada.
Evet.
Mantıklı.
Yes.
Ben bırakmam arkadaşımı tek başına.
Hayır. Şimdi çevir.
<laughs> Hiç umurumda değil, görüyor musun?
Çevir. Çevir. Elimi ver.
yedi gelecek.
on altı gelecek falan diyormuşum. Gerçekten on altı gelirsin ya.
yirmi bir.
yirmi bir Kürşat.
Kürşat. Oha, çıkıyormuşsun arkadan.
Niye hep bu sayıda biz Kürşat'ı anımsıyoruz?
Kurtla.
O kadar onunla özdeşmiş ki.
Evet gerçekten. Ama onun için çok büyük anlamları var bu sayının.
Evet. Evet.
Kürşat John'a selamlar.
Selamlar. Aç, aç, aç. Karda çıplak ayak koş.
Hadi aynı kelepçeyi taktınız.
Ne yani, ben de mi çıplak ayak? Hayır, ben ayakkabılarımla koşarım canım. Niye çıplak ayak koşuyorum?
Çıplak ayakla mı koşacağım gerçekten?
Evet. Hadi gidiyoruz.
Hadi lan kalk. Hadi gel gidiyoruz.
Bindik bir alamete.
Gidiyoruz kıyamete.
Gidiyoruz kıyamete. Hadi yürü hadi.
Hadi gel.
Arkadaşlar yıllar öncesine gittik yemin ederim.
<laughs> Kelepçeli bir gün.
Bilmem ne bilmem neyle kelepçeli bir gün.
Bu sefer karlar içindeyiz.
Ay evet. Hadi bakalım. Hadi bad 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 boy. Na, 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 na.
Oy. Aa, buz gibi.
Çabuk ol çabuk.
Aa, cımbış buz gibi.
Tamam hadi koşalım hadi.
Aa, çok soğuk.
Ne yaptın?
Koş geri gel, geri gel, geri gel, geri.
Gel artık, gel gel.
Koş, koş, koş. Ayaklarım. Vallahi ayaklarım. Koş içeri koş, içeri koş. İçeri koş. Allah beni kahretsin.
Ayaklarım yok.
Ayaklarını öperim.
Vardı ya, artık yok.
Öperim. Öperim ayaklarını.
Bu, bu da bende kaldı. Çıkarttı, benimle koşacaktı sözde. Bunu hemen çıkartıyoruz benden. Anahtarı nerede bunun?
Hadi takacaksın yani.
Asıl cezanın sahibine kavuştu. İnşallah şimdi karda çıplak yuvarlanmak çıkar. Çevir bakalım. Tahmin edeceğim yine.
Allah'ım altı gelecek.
Altı!
Altı! Nasıl ya?
Kanka gerçekten bu çok garip bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim var ya, dünkü evden bu kız bir şey kapmadıysa.
<laughs> Ben size dedim musallat oldular bize.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe gerçekten ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Manyak manyak espriler yapma, beni delirtme.
Bakalım.
Köpek bisküvisi.
Allah'ım iyi ki bu bana gelmedi. Karda yürümek daha güzel. Teşekkür ederim Allah'ım.
Aa!
Au. Au, au. Güzel gözüküyor lan.
Bir şey söyle.
Benim yesim geldi. <laughs> Vallahi.
Aşırı lezzetli duruyor, yemin ederim.
<laughs> Aşırı güzel duruyor.
Baksanıza.
Çikolatalısını ye.
Çikolata. Ne ben ben hep ben severim köpekleri ki.
Bu köpek bisküvisiyle bunun ne alakası var?
Al. Yediği şeyleri de severim. Al.
Bak bakayım tadına.
Çünkü yemin <laughs> yemin ederim ona yol yapmıyorsa bak ben güzel diyeyim de yesin.
Güzelse ben de yiyeceğim. <laughs> Cezayı boş ver. Acıktım. <laughs> Bakayım.
Bundan yiyorum ilk. Sen kahverengi olan çikolatalıdan ye dedi.
Evet, çikolatalıdan ye. Bakayım.
Bir şey mi bildin?
Gerçekten mi?
Evet. Ya dünden merakla oturmuş burada bekliyor. Biz de seninle birer paket alıyoruz şimdi.
Güzelmiş lan.
Vallahi güzelmiş.
Oğlum bu ceza değil ki. Vallahi bence gayet de güzel yani.
Bence de gayet güzel. Hadi çevir bakalım. Merboş.
Tahmin ediyorum on altı.
altı, on iki, on altı. Güzel, temiz. Gelir mi?
Of geçti. On üç.
on üç.
Gene yakın yani, anladın mı?
Gene, gene yakın yani. Bir birkaç tane.
Sanki kaç tane sayı var ya. <laughs> Yakın olmaması.
Yemin ederim bu kızın çok güzel Türkçesi vardı bana takılana kadar.
Evet ya. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
Ay hala sirke geliyor. Delireceğim.
Köpek maması bastırmadım acaba? İtiraf et.
İyi ki bana gelmedi.
Benim itiraf edecek bir şey yok ki.
Ben bir garip itirafkarım.
Ne itiraf edeyim?
Oğlum bilmediğim bir şey yok ki.
Yok ki.
<laughs> Nasıl olacak? Dur şimdi.
Hayır, milletin bilmesini istedim belki.
Milletin bilmesini bilmesini istemem. Millet bilmesin yani. <laughs>
Bilmesinler, ben <laughs> arkadaşlar.
Ay, ay bismillahirrahmanirrahim. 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 Merve ne yapıyorsun?
Söyleyemez miyim?
Hayır söyle.
Ama itiraf et dediniz. Bak adam böyle derler işte. <laughs> Bence güzel bir itiraftı. Ne dersin?
Arkadaşlar bunu ben öğreneceğim ama siz...
<laughs> Siz asla bilemeyeceksiniz.
Ha çeviren bari.
Üç.
Aa! Gelmesin ya. Hayır korkuyorum artık.
Üç. Üç. Ya hayır ama.
Elime aldım bak. Söyledi ya, elime aldım.
Kanka.
Bu artık bir kurgu.
Yemin ediyorum.
Ben artık yemin ederim. Arkadaşlar Allah canımı alsın ki. Nasıl ya?
Alt, gerçekten altıncı hissi kuvvetli.
Abi çok garip olaylar nasıl ya?
<laughs> Yes!
Her şey çok güzel olacak dedikten iki saniye sonra tuvaleti temizle.
Sen sonra tuvaleti temizle. <laughs>
Hobilerim arasında kelepçeyle tuvalet temizlemek var. Günlük kırk sekiz T L'den <laughs> tüm tuvaletler temizlenir arkadaşlar.
Bize de gelsene.
Ya bir de bununla mı fırçalayayım, bununla mı?
Onunla yapacaksın. Yap.
Aç ağzını çabuk.
Yap bakayım, güzelse ben de yapacağım. <laughs> Asla yalnız bırakmam. Her şey canım çekiyor benim, anlamadım ki.
Hani bunun da canın çekmez mi? Bunu da canın çekmez.
Gelsin hoş. Hadi bakalım. Kızımız ne kadar marifetli görüyoruz arkadaşlar.
Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır.
Hatıralar kalır. Kimi seversen sev, hep hatırlatır.
Kimi seversen hep hatırlatır.
Sanma bir başkası. O parçalar ne parçası? Canımdan bir parça değil mi?
Seni bilmem de aslanı ben canımdan bir parçayı buraya bırakacağım yani. Hatta direkt buraya da bırakabilirim ya. Aynı boktan espriler bunlar ya, çıldıracağım.
Acaba neden? Bas bakalım.
Bunu da içine atıp spora çekeceğim yani, o kıvamdayım.
Hadi bakayım. Seni böyle de gördüm ya kanka. Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, la costa bella, Merve bella bella, sanki bella bella, bella valla bella, la costa bella. Bütün sahne buradalar. Üstüne geçelim. Buyurunuz, hoş geldiniz efendim. Temizlik nasıl geçti?
Çok karlı iş. kırk dokuz buçuk T L'm var şu an, sende var mı?
Yok.
Buçuğunu sana verebilirim. Karlı iş.
Alırım. Hiç demedim ki almam. Alırım. O, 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 hurdacı. O, o, o.
Çevir bakalım.
Tahmin etsene artık ne olursun.
on yedi.
Hadi. on yedi çıkmadı mı ya? Çıkmadı.
Çıkmadı.
Galiba on yedi çıkarsa zaten ben kalkar giderdim.
yirmi. Ya, o gerçekten on yedi çıksaydı yani
Burada videoyu bitirirdim. Bitirirdim.
bitmeliydi.
Bitirirdim yani.
Ne dedim, siz şüphelenmeyin benden diye söylemedim gerçek söyle söyleyeceğim şey.
Ha, normalde yirmi hissetmiştim.
Biliyordum yirmi olduğunu. Nohut suyu şat.
Nohut suyu nedir ya?
Haşlanmış nohut suyu.
İyi de o hiçbir şey değil ki ya.
Ben nohutu çok severim.
Nohut pilava yani var ya. Cebimde ne kadar varsa vereceğim şu an. Nohut pilav versinler de yiyelim yani.
Gerçekten. Ne kadar var cebinde?
Çünkü kırk dokuz buçuk. <laughs> Ceza yeme yarışması. Nohut çorbası gibi.
Çok güzel.
Nohut suyu gibi bu. Net.
Kesinlikle. Çorbasının suyu işte.
Aşırı iyi. Hiçbir problem yok içmesinde. sekiz bardak daha getir, tak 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 arda arda şat atsın.
Gerçekten içerim bu arada. Ben açım galiba <laughs> gerçekten. Aç olabilirim. Her şeyin tadı niye bana güzel geliyor bugün?
Sen çok güzelsin çünkü.
Ama sen daha güzelsin ama.
Çok iyi. Evet, ben daha güzel.
Ya. <laughs> Demiyor ki hayır sen. <laughs> Direkt kesti bitirdi orada olayı.
Tahmin etme mümkünse. Hep böyle çeviriyordum. Bu sefer
dokuz. yirmi iki.
yirmi iki.
Onlara yaklaştığımız için açıkçası korkuyorum biraz.
Ayak gördüm gibi. Ayak mı? Ayak bu. Ayaklarını havuza sok. Nedir ya? Yapma ya. Bak bak beş yaşındayım, ekmek almaya gidiyorum. Annem bana beş T L vermiş.
<laughs> Üstüyle de kendin için bir kraker alıyorsun. <laughs>
Balık ayağıma buz girdi. Az siktir ya. Vuruyorum şimdi.
Vur, sert vurma da <laughs> sıçramaz.
Bak bak.
Oo, ayağında on dakika var.
Şaka mı ya bu? Arkadaşlar vaz mı geçsek yol yakınken? Ayaklarım çarpıldı.
Kramp girecek kızım parmaklarına.
Yapıyorum. Bir, iki. Oh. Ah!
Bir, iki, üç.
Ah! İki falan yok, üç falan yok. Anasını avradını dümdüz. Ah! Kramp girdi ayağıma. Canım acıyor, çok kötü.
Havlu havlu. Ah, havlu nerede? Gel çabuk. Koş.
Özürlü oldum, dur.
<laughs>
İçeri gir, içeri gir.
Gir içeri. Aa, iyi misin Cemal? Vazgeçebilirdin.
Ah, çok acıdı. Acı çekiyorum resmen, seni anlıyorum şu anda.
Çok kötüydü.
Of. Çok acı.
Şimdi ayaklarını kramp parmakları birbirine böyle oldu bak.
Ayağım böyle kramp.
<laughs>
Ayağım.
Böyle oldu.
Bak şimdi bak bak. Merve bak.
<laughs> Avradını böyle olmuş. Birbirine girmiş parmakları. Küçük parmağı yoktu bile.
Gördün.
<laughs> Orada bırakmış.
Hadi ayağım orada kaldı.
Gidip alayım hemen.
Ayağım orada kaldı. Git al da gel. Allah.
on sekiz.
Yedi.
Yedi. Ben bakamayacağım. Bakamayacağım, bakamayacağım. Köpeklerin altını temizle. <laughs>
Köpeklerin altını nasıl temizleyeceğim?
Bizim Ceku var ya. Pusu var, Hera var.
Hı.
Onların malum ben tuvalet temizledim yani. Onların da bir tuvaleti var demek ki.
Altını, tutup altlarını.
Hayır, onlar zaten bir yere bırakıyorlar.
Hı.
Onları.
Nereye? Yanlarına mı gireceğim?
Evet.
Evet.
Yanlarına giremem.
Girer.
Ne demek giremem?
Giremem, saldırıyor onlar.
Ya saldırma.
Üçünün aynı anda yanına gireceğim.
Tamam lan, yapacağım.
Nasıl ya? Gerçekten mi ya?
Beraber ama.
Ben korkmuyorum ki zaten. Ben okeyim.
Hı.
He, bu bana çıksaydı ben bunu güle oynaya yapardım. Biraz bok kokulu olurdu ama gene de yapardım.
Gerçekten mi?
Sonuçta herkes gibi köpeklerle sıçabiliyor yani.
Onları poşetle temizleyeceğim değil mi? Elimle poşet.
Yok, direkt kürekle alıp at kenara.
Kürek.
Ha tamam, yaparım onu. Hadi.
Arkadaşlar gece saat birde genellikle Hera ve Pusu ve Ceku'nun ee, kakalarını temizlemek için Merve'ye kırk sekiz buçuk T L ödüyoruz.
Kakaları oluyormuş.
<laughs>
kırk dokuz buçuk diye değil ama. Tuvalette de temizlemem gerek.
Hayır. kırk dokuz buçuk ben, kırk sekiz buçuk sen.
Tamam. Kabul
Sudan hiç
Al bakalım kırk sekiz buçuk.
ederim.
çekinmiyorum da Hera'dan çok çekiniyorum.
Ya bakıyorlar ama ne yapacağım?
Ay çok tatlı bakıyor benim aşk toşkom.
Merve seni içeriye bırakıp kaçarım ha.
Hayır abi. Hayır hayır bir şey olmaz, korkma korkma.
Su.
Pusu. Hadi bakalım.
Yan tarafa at, yan tarafa at, yan tarafa.
Nereye atacağım bunu? Buraya mı?
Evet.
Ne yediniz Allah kahretmesin sizi. Attım, bu kadar mı?
Daha var.
Devam et.
Ya tuz yapma.
Bir şey yapmaz, pusu o. Pusu, sudan hiçbir şey olmaz.
Tamam tuzu. Hayır. Hayır bırakma. Ay bunu yeni yapmış.
Donmamış o da.
Ya Allah'ım büyük bir anneler.
Cemre inşallah meşgul kalır.
Suları donmuş. Bak bakayım donmuş mu? Bir kır şunların sularını.
Evet.
Boku.
Ama boklu o.
Tersiyle kır.
Ağızları donar ki bunu içerken.
Soğuk suyu daha çok seviyorlar.
Bunlar su mu, şişlerim yoksa beni mi kandırıyorsunuz?
Hayır,
Elimdeydi.
He, oraya içiyorlar. Tuvalet eğitimleri o kadar yani.
<laughs> Başka da bir şey yok.
Tamam hadi çık.
Mission completely.
Saldım. Saldım.
Ay netlemiyor şu an. Netlemiyor şu an.
Salayım mı?
Ben korkmuyorum ki. Ama olsun yine de gidiyorum ben. Hera. Pusu. Görüşürüz lan. Tamam mı? Hayır üstüm beyaz.
Bu seni unutan abla.
Pusu yapma.
Bir video çekip unutan abla.
Nasıl bir maceraydı? Güzel.
Çok iyiydi.
Temiz.
Gerçekten.
Temiz.
Temizlendiler en azından. Ba- üstlerine basmayacaklar.
Kutsal görev geldi.
Dun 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 dur dun. Dı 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 dı.
Hayda, yapma bunu ya.
Ne?
Boş evde bir gün bekle. Gittiğimiz ev.
Bir dakika.
Hayır ya.
Yapmayacağım. Hadi bakayım. Yaptıklarının cezasını çekeceksin şu an Cemoş.
Hayır ya. <laughs>
Yapar mısın bunu?
Ben diyorum hep beni bulur böyle zaten belalar. Ben şaşırmadım.
Ama bence devamını
Haftaya cuma.
çok güzel bir şekilde izleyeceksiniz.
Haftaya cuma saat beşte YouTube kanalımda bu videonun devamını görebilirsiniz.
Siz izleyince göreceksiniz zaten neler çektiğimi, neler yaşadığımı. Ee, daha fazla bu konu hakkında konuşmak istemiyorum çünkü ne zaman konuşsam
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
on. Aa, geliyordu.
Gelseydi var ya final yapar giderdim yani.
Aynen öyle. Geliyordu ama.
Geldik.
Ananı avradını! Nasıl oldu?
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için, bizimle beraber eğlendiyseniz ne mutlu bize.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız arkadaşlar.
Cemoş'un kanalına abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar zaten benim kanalımdan izliyorsunuz. Siz en iyisi aşağıdan Merve'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Çılgın. Bunlar çok hadi.
Hadi gel çıkartalım.